Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan bir sesimi kısayım. Bugün sizlerle beraber uzun bir aranın ardından yepyeni bir Dream League Soccer videosuyla daha karşınızdayız. İnternetim kopmuştu. O yüzden, yani internet bağlantım kesilmişti. O yüzden video atamamıştım. Gördüğünüz gibi lideriz. XP'miz 485.000 oldu. 500.000'e kasıyoruz. 100 altınım var. Şöyle artık yeter dedim. Geldim ve artık kadromuz full siyah kadro. Bugün videoyu çok uzun tutmayacağım. Coutinho 88. Gördüğünüz gibi yüzlükler, 90'lıklar. Di Maria. Yüzlükleri çok yakın. Isco aynen. Eden Hazard aynen. Geldim böyle kulübün bölümüne. Stadyuma geldim. Abi 25.000 15.000'de benim stadyum kapasitem, 25.000 yaptım. Geldim buraya. Bak burayı 24 yaptım. Biraz daha para kasacağım. Burayı da şöyle 27 yok. 24 yapacağım. Ve bonusu 21 olacak. Ama şu an bonusumuz, dur lan. Benim 24'te şu an. Burayı da çok pahalıymış lan o. Bir dakika. Bir dakika. O zaman şöyle yapıyoruz. Yok ya, ben onun karşısında yapayım, bitsin gençler. Gördüğünüz gibi bonusum 14 oldu. Çok az. 20-21 yaparım onu ben. Sizin de bugün bir maç atacağız. Uzun video gelmeyecek ama akşam upuzun bir video gelecek. Haberiniz olsun. Upuzun bir video gelecek. Brawl Stars mı? Yine mi DLS mi gelir bilmiyorum. Şimdi Alaba kayarak kaptı topu. Neymar Alaba'ya bıraktı. Alaba forvette. Alaba topu kaybetti. Bijan. Trent Alexander-Arnold araya girdi. Salah gidiyor. Muhammed Salah. Salah gidiyor. Salah uzaklardan bir gol!
Muhammed Salah. Bu gol izlenir abi. Uzaklardan vurayım dedim. Gol oldu be. Aspinesa. Busquets. Shink. Dur. Sıçink. Zekinhi. Salah. Bıraktı ara pası Messi'ye, mükemmel. Messi sol ayağıyla vurdu, yine mükemmel bir gol. Harika bir gol. Lionel Messi. Gençler, ben bu gollerin hepsini güzel atacağım. Neymar kötü bir şut geldi. Ulan Fenerbahçe formasını giyiyorsun. Adam ol lan. Van Dijk. Sadio Mane. Bıraktı Neymar'a. Neymar. Bunu güzelden sayalım mı ya? Boş ver, biz Neymar'la bir tane daha güzel çakarız. Hadi tek dokunuş. Abi adam solak değil ki ya. Solla vuruyor anasını satayım. Hangi ayaksın lan? Çift ayak niye solla vuramıyorsun? Anlamadım. Aubameyang. Gel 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 gel. Ay anana ya. Salah çıktı ya. Videonun uzun olmasını kesinlikle istemiyorum. Sal bana. Çık. Oy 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 oy. Neymar Junior. Uf. 60-70. Dakikada videoyu durdururum. Sonra keserim. Galibiyet alırım. Bonusumu gösteririm size. Yükselttiğim şeyi. 1000 lira boşa gitti ya. Di Maria acayip güzel oynuyor. Coutinho da öyle. Eden Hazard da öyle.
Bırak, ben verdim sana o topu. Ya çıksana kardeşim. Açacağın yere bak. Alisson'dan da acayip memnunum, haberiniz olsun. Lan C'ye bastıydım. Bir kere atmıştım sadece kornerden. İkinci de videoda gelsin. Tuuu, biraz daha az bassak goldü lan. Hadi sizlere veda etmeden bir gol. Yani veda dediğime bakmayın. Videoyu keseceğim. Kazandığımda açacağım. Hadi. Lan bas. Videonun sonunda görüşürüz. Evet gençler, maç bitti ama skor değişmedi. Oyun bug'a girdi. Tüm pozisyonlarım çöpe gitti. Gördüğünüz gibi direktman normalde bana şey veriyordu. Adı neydi burada? 20, 26, 27 bonus veriyordu. Şurada. Ama şimdi 30 bonus vermiş. Çok gol atsaydım daha çok gelirdi. Kylian Mbappe'sini almayacağım oğlum. Haberiniz olsun. Haberin olsun. Benim 3 tane, hatta 5 tane sapasağlam forvetim var. Gençler, bugünlük video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.